Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yeni bozu kaldıracağım. Yani Gökhan abimdeki yavruyu, iki tane boz vardı önünde biliyorsunuz. Birini Gökhan abiye vermiştim. Biri bendeydi. O ben oteldeyken çalışırken o şeyi uçurdu arkadaşlar. Bozu baya baya nefeslenmiş. İki mesafe yakın olduğu için boz da buradan oraya geri gidiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Kuşu ben az uçan tayfa. Yani şu nefessiz bir tane boz cano yavrusu bozkirli ve nefessiz olan Kerkük'le birlikte kaldıracağım. Bu Kerkük'ü geçen videoda göndereceğimi söylemiştim arkadaşlar. Şöyle. Bunun ayakları perdeli, birleşik arkadaşlar. Böyle bu 500 artı yola gidecek. İki ayağı da perdeli. Bunu da aradan çıkartırız. Şimdi bakalım bozumuz. Şu diğerlerini de kaldırayım. Hemen ona eşlik etsinler. Bu boz baya baya sökülmüş. Kalkın lan. Dün şekerler çok güzel yükselmişti arkadaşlar. <clears throat> Bozkirli bel kırıyor erkenden. Bel kırdıkça da aşağı düşüyor. Daha nefeslenmeden bel kırmaya başlamış. Yani erken açılacak hayvan. Şekerimiz bu arada. Tabi biraz yükselse İçinde iki platin var. O şu yan arsaya atabilir. Onu unuttum ben. Onda hiç nefes yok. Şeyi bırakalım. Gelsin yerine insin. Hedefe, hedefe. Hı.
Galiba yeni bozumuz. Evet, geldi ve yerine indi, alıştı arkadaşlar. Çok iyi. <clears throat> Şu platinin bak nefes ağzı açık. Arkadaşlar biraz daha uçurayım derseydim bir yere atacaktı. Ve bir yere atınca da diğer hayvanlar da başka bir yere yönlendirecekti. Bozun da ağzı açılmış. Hepsi ayrı ayrı nefes nefese kalmışlar. Bunlar daha çok antrenman yiyecek olan grup. Bu sarıyı fazla da şey yapmak istemiyorum. Nefeslendirmek. Diğer erkekle birlikte takılacak bunlar. Çok fazla nefeslendirirsem bunu hedefe attığımda uçan kuşa takılırlar arkadaşlar. O yüzden hedefte duran kuşunuzun çok fazla nefeslenmemesi lazım. Kerkün ayakları görüyorsunuz. Birleşik ördek ayaklı bir kuş. Bunu 500 artı yola vereceğiz. Bu tarafa da bir çuval bir yem alalım. <clears throat> Şimdi iki tanesi yine mi şey çıktı ya? Atmacanın vurduğu. Evet. Bakayım. Yok. Bu değil. Kuşların hepsi uçum için. Uçum için ayrı ayrı heyecanlılar. Hangilerini uçursak acaba şimdi? Az önce takkalıyı uçurmadık. Aynalı dişiyi de uçurmadık. Şu düzün biri uçtu. Altı niye uçurmadık? Bir içeri girin bakalım hadi. Şimdi seçeceğim birazdan. Şöyle bir avuç bir yem dökeyim de.
Şuradan bir kuşları seçeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci grubun kuşlarını seçtim. Bir adet aynalı miromuz, bir tane takkalı şekeri, bir düz şekeri, bir de bizim diğer yavru boz arkadaşlar. Az önce gelenin kardeşi. <clears throat> Bismillah. Hadi bakalım. Baya baya dönmeye başlamışlar bak, çatır çatır. Aynalı Miro biraz alçakta kaldı. Şu en altta uçan aynalı arkadaşlar. Şuradan kargı geçiyor. Arkadaşlar baya baya bel kırmalardan sonra bu grupta taklayı dönmeler var. En altta yine aynalı Miro yetişemiyor. Normalde çok hızlı ve seri bir uçan kuş. Yani bunlar şekerler bir tur dönerken bu burayı iki tur falan döner yani arkadaşlar. Ama hayvan daha tam performans sergileyemiyor. İnşallah tekrar yumurtlamaz kendini toparlamadan. Bak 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 bak. Neredeyse sefere gelecek. Pat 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 nasıl vuruyor?
Aferin kızlar. Ağızlar beş karış açıldı tabi. Muhtemelen. Şimdi uçurmadığımız ne var ya? Sarı. Şunların ağzına bakar mısınız? Sadece Miro'nun ağzı açık değil. Çünkü hayvan kendini yormuyor arkadaşlar. Yormadı yani. Şekerin nefesi nefese kadar ölecek neredeyse. Aslan oğlum benim maşallah. Şunu bir durdurayım. Bakalım ne uçurmamışız. Evet arkadaşlar, havamız kararmak üzere. Son grubumuzu çıkartıyoruz. Bir adet Altuni, iki adet de Miro. Miro arkadaşlar, yani hangi Miro anlatsam inanmazsanız bu çatır çatır dönen Miro. Atmacanın vurduğu Miro arkadaşlar. Normalde ben hani bunu uçurmayacağım ama kendi kümesi açar açmaz zıplıyor dışarı, açar açmaz zıplıyor. Altuni'yi sürekli şu kerkükte uçurduğum için <clears throat> nefeslenemedi arkadaşlar. İki tane böyle yüksek uçan kuşla atayım ki o kerküğü şeyden çıkartacağım zaten neredeyse. Verirsek perdeli kerkük üretmek isteyen varsa, dediğim gibi video, ayakları birleşik. Normalde çok nefeslidir kerküğün kuşları ama bunun nefesi yetmedi yani bizimkilere. Bozkirli yavru Altuni, onu üçünü bir uçuruyorum. Bozkirli'yi de geri bıraktı arkadaşlar. Bak yüksek uçan kuşla Altuni gayet güzel yükseliyor. Akşam akşam dinlemiyor yani hayvan. Hava şu anda çok iyi. Çok serin ama tam da atmaca saati. Veysel'e Miro'nun durumunu söylediğimde ölür demiş arkadaşlar. Dedim böyle böyle. Evet, bu atmacanın vurduğu Miro'muz. Fazla da zorlamayacağım.
Altuni kızımız da maşallah var. Güzeller güzeli. Bu videoyu mecbur renderlayacağız. İki ayrı video oldu. Şimdi açalım. Hedefte bir yemlememizi yapalım. Tamam abi. Kuşların hepsi maşallah. <clears throat> Kuşların yemini de hedefte verin arkadaşlar. Hedef harici vermeyin ki nerede yem yediğini bilsin hayvan. Gel. Hı. Burada uçurmadığımız herhalde bir şu var arkadaşlar. Onun haricinde hepsini nefeslendirmeye çalışıyoruz. Evet, eğitim bu kadardı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.